Sabah uyanıp yatağından kalkan Zıp Zıp Tavşan pencereden dışarı bakınca gözlerine inanamadı. Kar yağmıştı. Çayırlar, ağaçlar, her yer bembeyaz kar ile kaplanmıştı. "Kar topu zamanı!" diye haykırdı. Sonra da giyinmek için odasına koştu. Eldivenini, beresini, atkısını ve kalın giysilerini aceleyle giyip dışarı çıktı. Arkadaşı Bilgiç Köstebek'le birlikte kartopu oynayacağını ve kardan adam yapacağını düşününce heyecanlanmıştı. Bir an önce Bilgiç Köstebek'e gitmek için bembeyaz karlarda koşmaya başladı. Buluşup bir araya geldiklerinde "Yaşasın kartopu oyunu!" dedi Zıp Zıp Tavşan. "Yaşasın kardan adam!" dedi Bilgiç Köstebek. Sonra da hep bir ağızdan "Yaşasın kar!" diye bağırdılar. Bembeyaz, pamuk kadar yumuşak karda hoplayıp zıplamaya başladılar. Biraz sonra kar topu oynamaya başladılar. Yumuşacık kar topu canlarını hiç acıtmıyordu. Oynarken çok eğleniyorlardı. O kadar uzun süre karda yuvarlanıp kar topu oynadılar ki yoruldular. Zıp Zıp, "Biraz oturup dinlenelim," dedi. Bir yer bulup oturdular. Sonra da yapmak istedikleri kardan adamla ilgili konuşmaya başladılar. Kardan adam yapabilmeleri için eski bir şapka, atkı ve süpürge bulmaları gerekiyordu. O sırada karla kaplı tepeden kayarak gelen bir kayakçı gördüler. Zıp Zıp, "Şuraya bak, bu bir kayakçı. Ne kadar güzel kayıyor," dedi. "Evet," dedi Bilgiç Köstebek. "Ben de kaymak isterdim ama çok tehlikeli bir spor." "Hiç de değil," diye itiraz etti Zıp Zıp Tavşan. "Yapmam gereken bir kayak takımı bulmak ve yukarıdan aşağıya kaymak, hepsi bu." Bilgiç Köstebek açıklamaya çalışsa da Zıp Zıp Tavşan bir türlü bu tehlikeli düşünceden vazgeçmiyordu. Zıp Zıp Tavşan, "Bir arkadaşımdan kayak takımı ödünç alıp geleyim," dedi. Bilgiç Köstebek, "Bir kayak takımı alıp öylece kayamazsın, bu çok tehlikeli," dedi. Ne var ki Zıp Zıp Tavşan arkadaşını dinlemiyor, kayak inadını sürdürüyordu. Zıp Zıp Tavşan bir süre sonra bulduğu bir kayak takımı ile geri geldi. Bir yere oturdu, kayakları ayaklarına bağlamaya başladı. Bilgiç Köstebek bu tehlikeli spordan onu vazgeçirmek için ne kadar konuşsa da Zıp Zıp kayma inadından vazgeçmiyordu.
Kayakları ayağına sıkıca bağlayan Zıp Zıp tavşan, "Şimdi usta kayakçı Zıp Zıp'ı izleyin," dedi ve aşağıya doğru kaymaya başladı. Başta yavaş yavaş kayıyor, dengesini korumak için de çok dikkatli davranıyordu. Bir süre sonra Zıp Zıp aniden dengesini kaybetti. Yere düştü ve "Ayağım!" diye acı içinde kıvranmaya başladı. Bilgiç köstebek "Eyvah!" diye bağırdı ve hemen yardım çağırdı. Yardıma gelenlerle birlikte Zıp Zıp'ı alıp en yakın hastaneye götürdüler. Neyse ki Zıp Zıp sadece bacağını incitmişti ve başka bir şeyi yoktu. Bilgiç köstebek ile birlikte eve döndüler. Zıp Zıp'ın ziyaretine Bilge Baykuş geldi. "Geçmiş olsun," dedi. "Hiçbir eğitim almadan kaymaya çalışman doğru bir davranış değil." Bilge Baykuş kayak gibi bir sporu yapmak için okuyup araştırmak, sonra da uzun süre çalışmak gerektiğini anlattı Zıp Zıp'a. "İster resim çiz, ister kayak yap. Bunları yapmak için eğitim almalısın," dedi. Zıp Zıp tavşan Bilge Baykuş'un öğütlerini dikkatlice dinledi. İlk fırsatta çok heves ettiği kayak sporu için kitaplar aldı. Önce okuyup öğrenecek, sonra da uzun bir süre kayak dersleri alacaktı. Hepsini yaptıktan sonra da güvenli bir şekilde kayacaktı. Şimdi masal ile ilgili sorulara geçelim. Zıp Zıp tavşan pencereden dışarı bakınca neden gözlerine inanamamıştı? Bilgiç köstebek Zıp Zıp tavşanın neyin tehlikeli olduğunu söylemişti?
Zıp Zıp Tavşan ne için kitaplar almıştı? Zıp Zıp Tavşan düşünce yardıma gelenler ne yapmış? Zıp Zıp'ın kayak yapması neden tehlikeliymiş?